İntikam, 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 intikam. İntikam, intikam. İntikam, intikam. İntikam, intikam. İntikam, kam, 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 kam. İntikam, intikam. İntikam alacak bir gün zamanla. Beni yok saydın ama dönmem geriye. Her yere bir iz bıraktı içimde. Bunu sana hatırlatırım her gece. Her gece. Her gece. Her gece. Her gece. Söz verdim kendime bir daha düşmem. Zaman geçer içim bir bıçak gibi keser. Yalanlara doğru bir anladım. Gözlerim karanlık içimde fırtına. Senin için bir içi oldum. Bunu biliyorum. Ama şimdi güçlüyüm. Buna güveniyorum. Yıkık dökük ruhum yeniden doğdu. İntikam zamanı geldi. Bekle şimdi. İntikam alacak bir gün zamanla. Beni yok saydın ama dönmem geriye. Her yere iz bıraktı içimde. Bunu sana hatırlatır her gece. Her gece. Her gece. Her gece. Her gece. C, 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 c. Her gece. Bir zamanlar düşlerimde sen vardın ama şimdi yalnızım, hep geride kaldı. Ağlatmadım seni, içimde büyüdü. Kin ve nefret her gece gün birikti. Herkes izledi ama ben sustum. Şimdi seni hatırlayacak her adım. Yıkık kalbim sevdayla sarılı. Ama intikam soğuk ısıracak seni bu gece. Gece, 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 ge, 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 bu gece. İntikam alacak bir gün zamanla, beni yok saydın ama dönem geriye. Her yere bir iz bıraktı içimde. Bunu sana hatırlatırım her gece. Her gece. Her gece. Her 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 gece. İntikam alacak bir gün zamanla. Bunu beni yok saydın, geriye dönmem. Her yere izinde bir iz bıraktı. Bunu sana hatırlatırım her gece. Her gece. Her gece. Her gece. Bu gece, bu gece seni hatırlayacağım. Beni kaybettiğini fark edeceksin. Ama zaman geçer. Ama intikam geçmez. İçimde her gece söz bir çığlık gibi.
İntikam alacak bir gün zamanla beni yok saydın, geriye dönmem geriye. Her yere bir iz bıraktı içimde. Bunu sana hatırlatırım her gece, her gece, her gece, her gece, her gece, her gece, her gece. İntikam alacak bir gün zamanla beni yok saydın ama dönmem geriye. Her yere içimde bir iz bıraktı. Bunu sana hatırlatırım her gece, her gece, her gece, her gece, her gece, her gece. E, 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 e. Her gece. Her gece. Her gece. Her gece. Kardeş çok iyi oldu. Vallahi çok iyi oldu abi. Yeminle bu işi yapıyorsun ustam.